Evet. Artık Fotofotofan'dan dikkat kırılır etiketi alabileceksiniz. Evet, dikkat kırılır sticker'ı artık Fatofotofan'dan da alabilirsiniz. Trendyol'da hepsiburada da satışta olacak. Neon 1'de de koyarım ben bunu. Sarı temalı bir sticker.
Merhabalar sevgili Fatofotofan dostlarım, sanatsever dostlarım. Şu an sizinle yeni teçhizatımı açıyorum. İlk bunu açalım. Bayağı güzel. Peki bu nasıl ayarlanıyor bilmiyorum. Şey, zımbası böyle. Bakalım normal klasik zımbanın teli olacak mı deneriz. Ama buradan yapıyor. Daha büyüdü böyle falan. Kayıyor mu bilmiyorum. Yok, kaymıyor çünkü burada zımba teli kullanıyor. Füzyon değiştirilen döner başlık. 25 yaprak kağıt kapasitesi.
Yok, bu boştaymış. Bu arada bu böyle ayarlanıyor. Anladım. Yani defterin sayfanın şeyini ayarlıyorsun buradan. O oymuş. Tamam. Bunu çözmüş olduk. Yani kağıdın uzunluğuna göre bu ayarlanıyor. Gelip kayıyor yani. Şimdi ben zımbayı deneyeceğim. Zımbayı deneyelim. Hı, tam buna göreymiş. Süper. Bir tane deneyelim. Deniyoruz. Son derece iyi. Bunu sevdim. İnşallah hayırlısıyla güzel günlerde kullanırım. Şimdi diğer paketi açalım. Bu da defter için sayfa içi. Bildiğiniz klasik kitaplarının sayfalarından. Yumuşak sarı sayfalardan. İlk kez bundan bir sipariş vermiştim. İki pakete koymuşlar. Gerçekten güzel. Bunu da güzel paketlemişler. Bundan da memnun kaldım. Kutu bile çok güzel yani. Teşekkür ederim. Oo. Hediyemiz de var şimdi. Çok tatlı. <laughs> Minik bir detay var şurada. Ay ve yıldız. Bulut. İşte ben de bu tarz defter yapacağım. Yani bu sayfalarda benim çizimlerimden oluşan, benim tasarımdan oluşan bu tarz defter yapacağım. Yakın zamanda inşallah satışta olacak. Güzel olmuş gerçekten. Çok beğendim. Hatta sayfasına bakalım. Şöyle bir tane sayfa açalım. Bir tane bir sayfa açalım. Son derece güzel. Zaten defterin sayfası da aynı. Bundan yapılmış. Güzel yani. Tam istediğim gibi harika defterler olacak bunlardan. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Küçük işletmelerden alışverişe devam. Bundan sonra şöyle diyeyim. Bundan sonra küçük işletmelerden aldığım ürünleri videomun sonunda paylaşacağım. Vloglarımın sonunda paylaşmayı düşünüyorum. Böylece hem onların ürünleri tanıtmak, katkıda bulunmak istiyorum. Hemen böyle el emeği ürünleri seviyorum. Özellikle kırtasiye ürünleri zaten daha çok benim favorim. Ondan sonra yani el emeği olan ürünleri sonuna kadar destekliyorum. İlk vlogda paylaştığım ürün. Hemen açıyorum, beraber açalım. Gördüğünüz gibi çok tatlış bir paket olmuş. Şöyle çevireyim. Hume Craft'tan almıştım ben bunu. Instagram hesabı üzerinden takip ediyorum ve Shopier dükkanından alışveriş yaptım. Çok tatlı, gördüğünüz gibi her detayı düşünülmüş. Çok şirin bir paket olmuş. Gördüğünüz gibi arkası da öyle. Harika yani. Çok güzel paketleme yapmış. Severek, hani işini sevdiği çok belli. İşini severek yaptığı çok belli. Evet. Vallahi emeğine sağlık Hümeyra. Bu işletmenin sahibi Hümeyra Şen. Instagram hesabı şöyle göstereceğim size. Çok güzel, gördüğünüz gibi çok şeker paketlemiş. Instagram hesabı şöyle diyeyim. Hume Craft'tan bulabilirsiniz. Şimdi bunu açmaya <laughs> geldi. Çok tatlı, çok güzel etiketlemiş. Şöyle biraz daha yakından çekim yapalım. Şöyle. Daha yakından görün. Şöyle güzel bir şirin bir not. Fotoğrafları da seve seve sizinle paylaşırım. Dediğim gibi mail adresi burada yazılı. Kartvizitinde. Instagram uygulamasında IQ adresi, IQ kodunu paylaşmış. <laughs> Çok tatlı ya. Şu şeffaf stickerları çok merak ediyordum. Sonunda aldım. Hatta benim su şişeme deneyeceğim ilk etap.